Merhaba sevgili Nesine.com takipçileri. Cuma günkü Euroleague bülteniyle karşınızdayız. İlk karşılaşmamız 750 koduyla Fenerbahçe Olympiakos karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 2.5 ve maç sonu 4.5'la Olympiakos tarafında, toplam sayı olarak da 154.5'u görüyoruz. Fenerbahçe özellikle CSKA mağlubiyeti ve Daçka mağlubiyetinden sonra hücum anlamında başarılı olsa da savunmada ciddi sıkıntıları olduğunu gösterdi ve gerçekten Obradovic'ten bu konuda çok fırça yedi. Ondan sonra da izlediğimiz maçlarda savunmanın çok daha iyi yapıldığını görüyoruz. Hem Beşiktaş karşılaşması olsun hem de Euroleague'deki Nizhny deplasmanı olsun, Fenerbahçe rakiplerini yani 70'i göstermedi, 60'ın bile altında tuttuğu maçlar oldu. Bakıldığında Fenerbahçe'nin gerçekten kadro kalitesinin çok büyük standartlarda olduğunu görüyoruz. Hani Final Four'un en kuvvetli adaylarından bir tanesi. Şu anda Fenerbahçe'den daha iyi durumda olan belki bir tek CSKA'yı sayabiliriz. Real Madrid olsun, Barcelona olsun. Şu anda çok da formda değiller ve Fenerbahçe onlarla şu anda bence başa baş oynayacak düzeyde. Yeter ki bu takım kimyası bozulmasın ve savunma anlamında özellikle başarılı yapılsın. Olympiakos asla hafife alınmayacak bir takım. Özellikle Spanoulis'in ikili oyunlarıyla sonuca giden bir takım. Fenerbahçe'nin de ikili oyunları savunmadaki problemlerini biliyoruz. Ama özellikle Fenerbahçe'nin Olympiakos'a karşı koşan 4 numaralarının çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Hem Vesely olsun hem Bjelica olsun çabukluk anlamında Olympiakos uzunlarına üstünlük sağlayabilirler. Bu maçta Spanoulis'in ikili oyunlarına dikkat edilirse ben Fenerbahçe'nin rahat kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum. Temsilcimizin 4.5'luk handikapı aşmasını bekliyorum. İkinci karşılaşmamız 752 koduyla Panathinaikos Zalgiris karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 5.5 ve maç sonu 9.5'la Zalgiris'te, toplam sayı olarak da 144.5'u görüyoruz. Bu karşılaşmaya açılan toplam sayı ilk başta 149.5'tu fakat şu anda 144.5'a kadar geriledi. Yüksek açılmasının sebebi özellikle Panathinaikos'un son zamanlarda sürekli üst biten maçlar oynaması. Geçen hafta da aynı şekilde Barcelona deplasmanında gerçekten beklenmedik kadar iyi oynadılar ve Barcelona'ya oldukça direndiler. Belirli sayıyı da aştılar ki ben Panathinaikos'un en fazla 60'ları bulmasını bekliyordum. Zalgiris özellikle son haftalarda baktığımızda hücumda değil savunmadaki başarısıyla bir şeyler yapmaya çalışan bir takım. Zaten bu karşılaşmada Panathinaikos deplasmanında atarak kazanmaları çok zor. James Anderson'ın çok ekstra oynaması lazım. Zalgiris'in bu deplasmandan galibiyet çıkartması bence sürpriz olur ama handikap riskine de girmeyeceğim. İki taraf açısından da kısa bir maç bekliyorum ve alt tercihini burada önermek istiyorum. Üçüncü karşılaşmam 660 koduyla Kızıl Yıldız Galatasaray karşılaşması. Handikapsız olarak 1.25'ten Kızıl Yıldız'a, 3.05'ten de Galatasaray oynanabilecek bir karşılaşma bu. Bakıldığında bu karşılaşma aynı zamanda 753 koduyla ilk başta handikap 7.5 iken 10.5 Galatasaray tarafında olarak güncellendi. Daha önceki tercihim 7.5 iken aslında handikapın aşılacağı yönündeydi. Fakat şimdi 10.5 olunca handikap riskine girmek istemiyorum. Galatasaray'ın bu maçı hangi şartlarda oynayacağı çok belli. Orada 22.000 kişinin önünde gerçekten Hakemlerin o atmosferden etkilenmesi çok doğal. Galatasaray'ın hangi mental şartlarda bu maçı oynayacağı belli değil. Bu maç tamamen Kızılyıldız'ın bir psikolojik savaş haline dönüştüreceği bir karşılaşma olacak bence. Galatasaray'ın ben bu karşılaşmada çok da iyi bir sonuç almasını beklemiyorum fakat bir sürpriz de yapabiliriz. Benim buradaki tercihim 1.25'ten Kızılyıldız galibiyeti. Hani eğer mağlubiyet olacaksa da açıkçası Galatasaray adına alınabilecek en düşük sayıdaki mağlubiyet özellikle ikili averajı düşündüğümüzde çok önemli olacaktır. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Son karşılaşmam 754 koduyla Malaga Olimpia Milano karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 4.5 ve maç sonu 8.5'da Olimpia Milano tarafında. Toplam sayı olarak da 148.5'u görüyoruz. Milano'nun gerçekten hani başarılı olamayacağını artık gördük. Çok kötü oynuyorlar. Kendisi aslındaki maçları da kaybediyor Milano. Hani bu gruptan çıkamayacakları çok belirgin olmaya başladı. Malaga ise tam tersine İspanya Ligi'nde zaten lider durumda. Aynı zamanda geçen hafta da Barcelona karşısında Barcelona'nın sahasında 3 haneli sayılarda skor üretip neredeyse maçı kazanıyorlardı ki Abrines'in inanılmaz üçlüyle maçı kaybettiler. Euroleague'de de Efes karşısında ilk yarıda farkı 15-20 sayılara çıkartıp ikinci yarıda özellikle Efes'in inanılmaz savunması karşısında çaresiz kalınca kaybettiler. Malaga kısacası iyi bir takım. Bu sene de iyi bir performans sergiliyor. İyi bir takım oyunu oynuyor. Milano karşısında da evinde bir adım önde ama işte Milano'nun ne yapıp yapamayacağını kestirebilmek zor. Handikap 8.5, ben bu riske girmeyeceğim. Malaga'nın özellikle evinde iyi savunma yaptığını düşünüyorum. Euroleague anlamında da daha fazla İspanya Ligi'ne göre daha fazla konsantre oluyorlar savunmaya. Milano karşısında da ben kısır bir karşılaşma ve 70'lerin çok fazla aşılmasını beklemiyorum. Bu sebeple de alt tercihini öneriyorum. Tercihlerim Cuma günü için böyle. Herkese bol şans diliyorum.